Arkadaşlar bir tane Shar pai var. Kaçmış mı, atmışlar mı, ne yapmış bilmiyorum. Yaşlı da bir köpek belli. Burada ben bunun sahibini görmüştüm. Bir tane de boxer vardı yanlarında. Ama Cheza köpeklere tilt olduğu için bu köpeklere maalesef hayvan yaklaşamıyor yanımıza. Cheza sit. Arkadaş o. Bekle. Gel. Yürü. Kimin ki acaba? Ya şey, niye kaçtı ki? Kaçtı mı? Kayıp mı oldu? Baksanıza, korkuyor. Şu cadaloz yüzünden yaklaşamayacak muhtemelen. Gel. İnşallah sahibi bulur. Sokak köpeklerinin eline düşerse sıkıntı. Dur. Kaptanın en sevdiğim huyu arkadaş canlısı olması arkadaşlar. En güzel huyu bu. Kofik de kimseyle pek öyle şey yapmaz. Kadife zaten sevgi pıtırcı. Ama bu cadaloz niye böyle? Neden? Çünkü çok koruyucu. Biraz da tabii sosyalizasyon eksiklikleri. Gidiyor. Bakalım. Evet, bu at ağızlı beni ısırır diye gelmiyor hayvan. Gidiyor. Ama sahibini gördüm. Bir tane boxer'la birlikte geziyorlardı. Cheza ile boxer zaten direkt dalıyorlar birbirlerine. Ama bilmiyorum işte ne olacak. Dur. Kaptan da bir gideyim şununla bir tanışayım diye öldü. Dişi olsun da hiç yaşlı genç fark etmiyor buna. Güzel, çirkin değil mi kaptan? Seçici değiliz. Otur. Kaptan. Kaptan otur. Kaptan otur. Otur bakayım. Kaptan otur. Bekle. Vallahi arkadaşlar bilemedim. Ka gitti hayvan. Evet. Yine parktayız. Köpekler oynuyor, hopluyor, zıplıyor. Bizim Kofi'miz niye ot yiyor? Niye ot yiyor? Niye? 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 İyi ye, ne yapayım artık? Kofi'nin hayattan anladığı bu arkadaşlar. Değişik bir şey. Takıldı kaldı köpek bunda. Yapacak bir şey yok. Gel Kofik. Buraya gel. Otur bakayım. Gel buraya. Niye? Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ha? Ot yiyince başın göğe mi eriyor? He? Ne oluyor? Hadi yürüyün gezek bari biraz. İşler yolunda sayılır. Bir sıkıntımız yok. İşte Kofi'nin ot yemesi dışında. Aylardır yemediği otu bir kere de yiyor arkadaşlar. Bazen her zaman da yemiyor tabii. Hopluyor, zıplıyor, oynadığı zamanlar da oluyor da. Yani genelde bir arayış içinde.
Bazısı böyle arkadaşlar ya. Köpekler karakter karakter. Sıkıntı yok. Seviyoruz keratayı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Komik hareketleri de var. Kofik gel oğlum. Gel babacığım. Gel. <laughs> Aferin oğlum. Koş bakayım. Koş Kofik. Koş. <laughs> Koş Kofik. Koş. Yani Kofi'yi bu davranışlarından vazgeçiremedik arkadaşlar ya. Ee, yani biraz hoşuna gidiyor gibi geliyor bana ama alışkanlık haline gelmiş durumda. Mesela Cheza ile şeyin boğuşmasını çekemiyor bence. Yani onu böyle oturup onu oynatacak bir köpek olsa mesela zannetmiyorum daha iyi olurdu ama e, Kadife zaten artık yani gel kızım. Kadife benim yani artık oyun oyun oynamaz öyle çok aşırı. Ama çok da değil yani bu. Bilmiyorum, bir noktada vazgeçecek diye düşünüyorum. İnşallah. Yani Cheza ile Kaptan güreşmeyi seviyorlar. Bak. Onlara katılamamanın verdiği bir eziklik gibi bir şey bak. Ya kötü olan kısmı ne? Boğulma tehlikesi ve mikrobik. Hayır. Yani artık hayırdan, mayır, çüşten falan anlamıyor bu köpek yani o konuda. Ya kafasına o topu geçireceğiz. O da ben vicdanım el vermiyor. Yani hayır oğlum, oğlum yapma. Gel buraya. Kofik gel, gel gezelim. Gel oğlum. Gel Kofik, sen benimle gel. Kofik gel. Genel olarak ama şey değil. Öyle itaatsizlik yapmıyor bana karşı. Yapsın çişini oraya. Kofik. Kofik neredesin? Gel. Gel. Yok. Burada bir kilo falan ot yer o. Artık dışkıdan da atıyor işte. <laughs> Daha yeni Cheza koştu. Koş kızım. Hadi koş. Hadi koş. Koşun, Kofi'yi de koşturun. Daha yeni Cheza koştu arkadaşlar. Bak. Kofik de peşi sıra koştu bunların. Yani yarış oyunu olsa katılacak. Güreş yemiyor işte. Bak bekliyor onları. Koşun da ben de koşayım sizinle diye. Koş. Koş hadi. Ama Cheza da canı isterse koşar. Biz söylersek ölse koşmaz. <laughs> Evet. Hayır. Yenmeyecek ot. Siz de gidin biraz. Hayır. Gel buraya. Aferin. Biraz severek arkadaşlar. Teselli ediyorum onu. Sen küçüksün yavruş. Onların ortamına girersen ezilirsin. Şu ayılara baksana. Ha kadifen değil mi? Bak hayır. Hayır. Bırak. Gel buraya. Otur. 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 Biraz benim müdahalem gerekiyor. Otur. Bekle. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Aferin oğlum. Sana ne çeşit bir formül uygulasam la Kofik? Ha? Düşünüyorum, düşünüyorum yani ilk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar ya. Vardır yani mutlaka diğer köpeklerde de oluyor bu. Ha, ablayı kızdırırsan öyle olur. Bak, Cheza kızdı bir şeylere. Cheza, şey, Kofi Kadife bir şeylere kızdı arkadaşlar. Baskınlık yapıyor şu anda. Ama Cheza Kadife'ye karşı yani en ufak bir şeyi yok. En ufak bir saldırganlığı yok. Hayır, hayır, ot yemeyeceksin. Hayır. Şşş. Ben de giderim öbür taraflarda yerim diyorsun değil mi? Hayır. Çok inatçı arkadaşlar. Çok hayır. Şşş. Hayır. Otur. Otur. Hayır. Otur. Bak. Bir onlara bakıyor. Bir oyuna giremiyor. Tamam mı? Bir bana bakıyor. Hayır. Kofik yapma. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Yani bu işten ancak ya psikolojik sorunlar, en nefret ettiğim köpek rahatsızlıkları. Ve hepsi başıma geliyor. Allah'a şükür yani daha mı iyi daha mı kötü tartışılır. Kanserden iyidir. Aklıma geldi yine. Neyse. <laughs> Aferin oğluma. Aferin Kofi'me. Aferin Kofi'me. Böyle böyle bir şekilde vazgeçecektir diye düşünüyorum. Belki de böyle gidecek, bilmiyorum. Oy kuzum gel sen, gel. Gel kuzum. Bak bak hemen hemen. Hayır. Üstümüze de işeme. Git uzaklara işe. Aferin Kofi. Hayır Kofik. Hayır. Hayır. Gel. Aferin. Hayır. Kötü yatırdı. Sen de gir oyun onlarla. Yiyorsa. <laughs> Bir yerinize vurmayın ha. Bugün iyi uyursunuz. Güzel oynadılar. Bak bak bir şeyler oluyor. Hayır Kofik. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Bana odaklansın olmadı. Bunu böyle bana yönlendirebiliriz. Her sinir şey olduğunda bana gelmesi daha güzel olur. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He? Aferin. <laughs> Ne yapıyorsun sen bunu? Beni de alın ayağınıza, beni de alın. Hayır, hayır.
Şşt, Kofik. Aferin. Otur. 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 Aferin oğluma. Aferin oğluma. Evet arkadaşlar, güzel bir hava var derken yağmur başladı. Gitmemiz lazım. Hadi bakalım. Evet, Kofik gene arkadaşlar ot yeme peşinde. Ya bu nasıl bir davranışsa işte bir türlü <laughs> tam anlamıyla vazgeçemiyor. Hala beni kolluyor bak. Bıraksam şey yapacak. Bu arada Ankara'nın böyle güneşli gözüktüğüne bakmayın. Hava şu anda jilet gibi kesiyor arkadaşlar. O kadar soğuk ki anlatamam. Cezanın nefesinden anlamışsınızdır belki. Yani felaket. Hayır kaptan. Bak. Kaptan da Cheza oyunu kestiği zaman yapmaya başladı. Tiksel bunlar arkadaşlar. Ne güzel oynuyorlardı. Oynayın. Hadi. Yapılmayacak. Otur. Kofik. Aferin oğluma. Aferin yakışıklıma. Aferin akıllıma. Aferin güzel kızıma. Otur sen de. İteklemeyin çocuğu. Koş. Oha. Smackdown yapıyor lan kaptan. Kaptan <laughs> smackdown yaptı. Nasıl geçirdi öyle? Resmen tek kol hareketi yaptı. Ee. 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 Olmayacak o. Böyle engelliyorum arkadaşlar ama nereye kadar işte, çok inatçı. Puglar ve İngiliz Bulldoglar en inatçı ırklardan biri arkadaşlar. Bu bir gerçek. Tayyar bir istisnaydı gerçekten. Bunu anladım. Hani insanlar boşuna bu ırkların bu kadar inatçı olduğunu söylemiyor. Otur. Otur. Ha, güzel bir eğitim veriyorum. Verdim mi? Verdim sayılır. Çünkü lafım dinleniyor en azından. Hiç iplemeye de bilirdi ki geldiğinde hiç iplemiyordu zaten. Ama şimdi değil mi? Akıllım, değil mi güzel oğlum? Değil mi yakışıklım? Çak patiyi. <laughs> Aferin. Hayır. Bak onu yaptıktan sonra ödül olarak gidip çimen yemeyeceksin. Ee, beni ısırırsanız ben de sizi ısırırım. O kadar diyorum. Heh, işemek serbest oğlum. İstediğin kadar işeyebilirsin. İstediğin kadar işeyebilirsin. Dün kar yağdı. Tatil olacak diye çok umutlandık. Ama olmadı. Şşş, Kofik. Yapmayacaksın. Gel Kofik. Gelin hadi gezelim gel. Gelin gezelim. Gel. Gel. Kofik. Gel oğlum. Aferin oğluma gel. Gel Kofik. Of, geçen beni bunlar bir yıktılar arkadaşlar. Dövseler daha iyiydi yani. Hayır Kofik. Kofik.
Gel. Yıksa dövseler daha iyiydi. Yemin ederim ayağım yerden kesildi. Özellikle kaptan bir koydu bacağıma. Koşarak beni bir yerden yapıştırdılar yere. Direkt sırtımı vurdum. Hayır. Ha, çiş serbest. Çiş yapılabilir. Ama o arada otu da götürdün, görmedim sanma. <laughs> Yok. Yani bize toprak bir köpek parkı lazım ama öyle bir şey bulmak da imkansız. Ki saçma zaten yani. Yürüyün. <sighs> Bazen köpek beslerken bunlara dikkat edin. Mal gibi arkadaşlar bunu yaparlar. Bunu bütün tanıdığım bütün köpekler yapıyor. Kocaman arazi olur, tamam mı? Bunlar gelir sizin dibinizde oynarlar. Size yakın olmak için. Sizden güç almak için. Sizi siper olarak kullanmak için. En uyuz olduğum şeydir. Gerçekten. Yani ee, bayağı da tehlikelidir yani. Bu konuda çok sakatlanan arkadaşlarım olmuştur arkadaşlar. Buraya da işte diyorum ya, ödül mamaları falan atılıyor. Büyük sıkıntı. Bulup bulup yiyorlar. Taze mi değil mi belli değil. Gel buraya. Gel. Gel. Gel Kofik. Aferin oğluma. Aferin yakışıklıma. Kofik'le biraz ilgi, özel ilgileniyorum arkadaşlar bu konuda çim yüzünden. Gel buraya. Hayır. Hayır. Aferin. Gel. Yani çünkü gerçekten sinir bozucu ya. Yani bir noktada bırakması lazım. üç yaşına geldi. Yani artık. Şşş. Ama inatla bu tik devam ediyor. Şş, bırak onu. Bırak onu. Bak. Bırak onu. Ha, burada işte mesela arkadaşlar ne var orada? Ekmek var, bir şey var. Kadife de aç boğaz. Hayır. Hayır. Hı hı. İşte buraya çok fazla yiyecek atıyorlar. O kötü. Oy, oy. Neyse. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Köpeklerin genel hali. Aa, yıktı bu ablasını. Yıktı vallahi, yıktı. Yıktı. <laughs> Hayır. Aa. Aa. Evet. Bu videomuz da böyle olsun. Köpek videosunu da eksiltmeyelim. Kuş videosu sırada arkadaşlar. Merak etmeyin. Gelecek. Hadi bakalım.